Kış mevsiminde çoğu besin sıcak bölgelerden temin ediliyor ve sevkiyat sırasında birçok besin yararlı özelliklerini kaybedebiliyor, besin değeri azalabiliyor ve hatta ölebiliyor. Yerel olarak üretilen bazı lezzetli ürünler kışın tüketildiğinde oldukça zararlıdır. İşte kışın tüketildiğinde tehlikeli olabilecek besinler. Paket yeşillikler. Paketlenmiş yeşillikler önceden yıkanıp doğranır ve böylece tüketilmesi daha kolay ve hızlı olur. Ancak bu tür ön yıkama işlemi yeşilliklerin liflerine zarar verebilir ve vitamin kaybına yol açabilir. Kışın paketlenmiş yeşilliklerden uzak durmak veya daha az tüketmek sağlığınız açısından önemlidir. Kuşkonmaz. Kuşkonmazı yemenin en güzel mevsimi ilkbahardır. Çünkü kışın kuşkonmazın çoğu Peru ya da Çin'den temin edilir. Sevkiyat esnasında kuşkonmazda sadece tat ve doku değil, aynı zamanda içerisindeki vitaminler de kaybolur. Çilek ve yaban mersini. Çilek kolajen içerir ve C vitamini açısından çok zengindir. Yaban mersini ise cilt kanserini önlemeye ve beyin aktivitesini artırmaya yardımcı olur. Ancak kışın başka ülkelerden ithal edilen bu besinlerin hem tadı olmaz hem de vitamin değeri düşer. Mutlaka mevsiminde yetiştirilen ya da zamanında toplanıp dondurulmuşları tercih etmek en sağlıklısı olacaktır. Kırmızı et. Kırmızı et kasları ve metabolizmayı güçlendirmek için gerekli olan harika bir protein kaynağıdır. Ancak sık tüketilmesi boğazdaki mukus salgısına neden olabilmektedir. Bu mevsimde tavuk veya balık yemeyi tercih etmeniz daha iyidir. Şeker. Kışın şeker tüketmek depresyonu da beraberinde getiriyor. Bu mevsimde şeker tüketimi vücudunuzdaki iltihaplanma sürecini tetikler ve dopamin salınımını azaltır. Süt ürünleri. Süt ya da lor peyniri gibi bazı süt ürünleri kışın özenle tüketilse de vücuttaki mukus salgısını artırabilir ve vücudun genel durumunu etkileyebilir. Öksürük, soğuk algınlığı veya astımı tetikleyebilir, hatta daha da kötüleştirebilir. Çünkü bu dönemde tüketilen süt ürünleri balgama neden olur. Farklı bir konuda yeni bir videoda buluşmak üzere. Beğeni, yorum, abone ve paylaşım desteğinizi bekliyor. Sokağınızdaki canlara bir kap su ve bir kap mama koymanızı rica ediyoruz. Esen kalın, İyi Haberler T V'de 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 kalın.